Değerli konuklar, sevgili öğrenciler, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinatörlüğünde Kocaeli Valiliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve paydaş üniversitelerimizle işbirliği içerisinde Kocaeli Üniversitesi olarak düzenlediğimiz Marmara Kariyer Fuarı'na hoş geldiniz. Türkiye'nin enleri en büyük kariyer fuarında mottosuyla Türkiye'nin en önemli ve en büyük kuruluşlarının ve insanlarını bir araya getirerek genç yeteneklerle buluşturan ve istihdama büyük katkı sağlayacak olan Marmara Kariyer Fuarı'nda bugün birbirinden değerli konuklarımızla bir aradayız. Şimdiki konuğumuz Türkiye Kent Konseyleri Başkanı Sayın Sedat Köse. Kent Konseylerinin Yaşam İçerisindeki Rolleri isimli söyleşileri için kendilerini sahneye davet ediyorum.
Herkese merhaba. Öncelikle katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Türkiye'de kent konseyleri, kent konseylerinin yasal dayanağı ve bunlarla ilgili özellikle sizlerin de bize bakış açılarını sizlere tarif etmeye çalışacağım. Kent konseyleri 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 26313 sayılı Kent Konseyi Yönetmeliğine dayanarak kurulmuş yapılardır. Şimdi böyle kağıt üzerindeki çerçeveyi size anlattıktan sonra bizim yerelde ve normal süreçlerde sizinle bize bakış açıları ve bizim size bakış açılarımızı halk diliyle anlatmaya çalışacağım. Kent konseylerinin kuruluş amacı nedir? Kent konseylerinin kuruluş amacı kent yaşamında, kent vizyonunda ve hemşehrilik bilincinin geliştirilmesinde, kentin hak ve hukuk korunmasında ve saydamlık hesap verebilme, hesap sorma, katılım, yönetişim ve yerinde yönetim ilkelerinin hayata geçirilmesiyle alakalı bir çerçeve çizilmiş. Biz bunu nasıl <clears throat> sizinle beraber işletim sisteminde yönetiyoruz? Meclisler kuruyoruz. Bu meclislerimizin içerisinde gençlik, kadın, emekli ve engelli meclislerimiz var. Bu engelli meclislerimizin engellilerle olarak çalışmalarını yerel halkın bize getirdiği sorunları seçilmiş insanların ve kamuda atanmış insanların arasında köprü oluyoruz. Dolayısıyla bu köprü oluşumuzda sorunlar ve çözüm önerileriyle beraber sizlerin bize vermiş olduğu, bize anlatmış olduğu sorunların <clears throat> çözüm önerileri sunduğumuzda devamlılık esasında çözümlerin nasıl devam ettiğini ve takip konusu işte bu kent konseyinin asıl görevlerinden bir tanesi. Kent konseyleri neyi ifade ediyor? Kentin kalkınma önceliklerinin, sorunlarının, vizyonlarının sürdürülebilir kalkınma ilkelerini temellerinde belirlendiği, tartışıldığı, çözümlerin geliştirdiği ortak aklın uzmanlaşmasının esas olduğu demokratik yapıların ve yönetim mekanizmalarını ifade eder diyor çerçevede bize çizmiş olduğu. Biz neyi ifade ettiğini söylüyoruz? <clears throat> Diyoruz ki ortak akıl ve çok önemli bir sistemin içerisinde ülkede çok moda olan bir Katılım. Katılım deyince herkes katılımın ne olduğunu merak ediyor. Katılım işte bu meclislerimizde engelli, kadın, emekli ve genç meclislerimizin içerisinde katılımın içerisine dahil ettiğimiz ve bunu köprü olarak sürdürebildirdiğimiz yer. Bu sihirli kelime katılım. Herkesin kullandığı kelime katılım. Siz ne kadar katılmak istiyorsunuz? Siz ne kadar var olmak istiyorsunuz? Siz ne kadar fikirlerinizi seçilmiş insanlara veya atanmış insanlara ulaştırmak istiyorsunuz? İşte bunun için bizi kullanacaksınız. Kocaeli Kent Konseyi ve Türkiye Kent Konseyi Birliği bunun için var. Birçok sivil toplum örgütlerinin çatısıyız. Hem de çok büyük bir çatısıyız. Kimlerden oluşuyoruz? Kent konseyleri, valilik, büyükşehir, üniversiteler, odalar, sendikalar, birlikler ve vakıflar ve tabii ki sivil toplum örgütleri. Yönetim kurulumuz bu yapıyla oluşuyor. Her yelpazeye açığız. Bu yelpazenin içerisindeki sorun ve öneriler bize geldiği sürece bu sorun ve önerileri tekrar tekrar yukarı götürmekten hiç usanmıyoruz ve yılmıyoruz. <clears throat> Kent konseyleri ne yapar? Herkesin sorusu. <laughs> Değil mi hocam? Kent konseyleri ne yapar? İşte kent konseyleri ortak aklın oluşturduğu yerde iyi uygulama örnekleriyle başka illere dahil örnek olarak yapılan bütün çalışmaları takip eder. Şuralar yapar. Ayhan Bey buradadır muhtemelen. Evet, Kent Şurası Politikalar Daire Başkanlığı ile beraber şuralar yapar. Şuralarda ne yapıyoruz? Bütün sorunları masaya yatırarak paydaşlarımızla beraber sizin fikirlerini alıyoruz. Bu bize nasıl bir yol haritası belirliyor? Şöyle bir yol haritası belirliyor. Şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımızın 5 yıl boyunca yapacağı bütün projeler buradan çıkan şura sonuçlarıdır. Sizlerin fikirleridir, sizlerin sunduklarıdır. İncelerseniz, göreceksiniz, bakacaksınız. Hepsinde eğer fikir verdiyseniz o fikirleri bulacaksınız yani. Ve bu bizim için çok kıymetli. Gerçek ortak aklın oluşturduğu bir yol haritası belirlenmiş oluyor. Bu da tabii Büyükşehir Belediye Başkanımızın vizyonuyla alakalı çok değer veriyor ortak aklın oluşmasına. Bu da bizim için kıymetli. Kent Konseyi 28 Yürütme Kurulu üyesinden oluşuyor. 28 Yürütme Kurulu üyesi az önce bahsettiğim valilik, üniversiteler, odalar, sivil toplum örgütlerinden oluşuyor. 4 tane meclisimiz var. Az önce bahsettiğim gene 4 tane meclisimiz. 20'den fazla da çalışma grubumuz var. Çalışma gruplarımız ne yapıyor? Hayvan haklarından tutun, gençlik, çocuk, hepsinin içerisindeki çalışma gruplarımız. Çevre, aklınıza gelebilecek bütün alanlarda çalışma gruplarımız var. Ve siz gençler bu çalışma gruplarında eğer dahil olursanız çok ciddi anlamda bize destek verirsiniz ve bizim göremediklerimizi göstermeye çalışırsınız. Biz her şeyi göremeyebiliriz. Siz ne kadar katılımcı Olmak istiyorsanız, siz ne kadar fikir beyan etmek istiyorsanız biz o fikirleri açığız. Bunu arkadaşlarınızla, çevrenizde, herkesle konuşabilirsiniz. Sizin fikirleriniz bizim için çok kıymetli. Biz her üniversitemize gelen öğrencilerimizle ilgili okulun açılmadan önce Gençlik Meclisimiz yukarıda bulunarak okuduğun şehri tanı projesi yapıyoruz. Sizler için okuduğunuz şehirle alakalı olarak bütün şehri gezdirip turizm alanlarından tutun faaliyet alanlarına kadar göstermek arzusu içerisindeyiz. Sizden gelen taleplerin hepsini değerlendiririz. Yeter ki talep verin, talep getirin, bizimle beraber olun, bize fikirlerinizi sunun, proje çizin. Mimarlık fakültesinde olanlar bize mimarlık projeleriyle ilgili destek olsun. Biz üniversitemizden çok büyük destek almak istiyoruz. Zaten bütün protokollerimizin içerisinde en büyük protokol düzenlediğimiz kurum üniversitemiz. İşbirliği içerisindeyiz. Sizlerin de bize destek olması, sizlerin de fikirlerinin sunuyor olması bizim için de kıymetli olduğunu bilin. Tabii bizim bu güzel çalışmalarımızın sonucunda ne oldu? Şehirde ve ülkede kent konseyimizin güzel çalışmaları, Büyükşehir Belediye Başkanımızın vizyonuyla beraber bütünleşince Türkiye'de iyi bir kent konseyi örnekleri var. Ankara, Balıkesir ama biz en iyisiyiz. Burada mütevazilik yapmayacağım. Kocaeli Kent Konseyi en iyisi olduğu için bugün Türkiye Kent Konseyi Birliği Dönem Başkanlığı'nı bize layık gördüler. Biz bu Şubat ayının içerisinde bu dönemi devraldık. Allah'ın izniyle inşallah bir yıl boyunca en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız orada da. Sivil toplum örgütlerinde yerel destek programımız var, YEDEP. Belki ismini duymuşsunuzdur. Ya da duymayanlar da duysun. Sivil toplum örgütlerinin içerisinde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın desteğiyle 25 milyon TL bütçeyle hibe veriyoruz. Bu Avrupa Birliği projeleri gibi düşünün. Buraları zaten hakimsinizdir çoğu zaman. Ama Türkiye'de tek örneği olan, başka hiçbir ilde olmayan yerel destek programı Kocaeli şehrinin içerisinde yapacağınız çalışmalarla alakalı olarak belki bir kitap yazmak, belki bu turizm şehrinin içerisinde katkı sunmak, belki de sanayi ile alakalı olarak bir proje. Bu projeleri sunuyorsunuz bağımsız denetçi tarafından. Orada da gene sizin üniversitenizden destek alıyoruz. Kocaeli Üniversitemizden bağımsız denetçi tarafından denetlenerek burada şeffaflık son derece çok önemli ve kıymetli. Bağımsız denetçinin getirdiği raporu hiç kimse müdahale olmuyor. Herkes hak ettiği değeri alıyor. Yerel destek programından faydalanan bugüne kadar toplamda ilk dönemde <clears throat> 82, ikinci dönemde 122, bu dönemde de galiba Nevin Hanım kaç? 222 tane dernek başvuru yaptı. O da Mart ayının içerisinde muhakkak sonuçlanacak. 25 milyon TL bütçeyle biz yerel destek programı içerisinde sivil toplum örgütlerini destekleyeceğiz.
Çok kıymetli buluyoruz burayı da. Çünkü Türkiye'de örneği yok. <clears throat> Türkiye Kent Konseyi Birliği de şöyle oluşuyor. Bütün illerden kent konseylerinin bir araya gelmiş olduğu bir birlik. Dolayısıyla bütün illerin birbirindeki iyi örneklerini sergileyebileceği, birbirlerine örnek olabileceği ve hatta fikirlerini bile tartışabileceği bir yer. <clears throat> Konseylerin üstü değil, yol arkadaşıyız. Tüm renk ve sesleri açık, bir yol gösterici, ortak bir buluşma zemini, tecrübe aktarımı platformu, katılım konusunda en gelişmiş hafızaya sahip Türkiye Kent Konseyleri Birliği. Burası kıymetli, katılım konusundaki en geniş hafıza dediğimiz yer çok kıymetli. Yani sizler, gençler özellikle sizlerden yani katılımcı anlamında lütfen fikirlerinizi sunmaktan çekinmeyin. Sizlerin bu fikirleri bizim için kıymetli olduğunu bilin. Siz çekindiğiniz sürece, siz doğruları ya da örneklerini ya da aklınızdaki olanı söylemediğiniz sürece başkasının aklındaki olanları eleştirme hakkında bulunmuyorsunuz. Çünkü onların bir şeyi düşünmüşler, siz düşünüyorsunuz ama söylemiyorsunuz. Paylaşın. Paylaşımcılık çok önemli bir şey. Kent konseyinin yapısı bu için var zaten yani. Kent konseyleri deyince herkes konsey içinde geçtiği için Kurtlar Vadisi'ni konsey falan zannediyor. Hikayemizde konsey falan öyle yok. Tamam mı? Biz gerçek bir konseyiz. Öyle dizilerdeki gibi konseyle karıştırmayın bizi. Buradaki hikayeyi oraya bağlıyorlar bazen ama ciddi anlamda biz iyi bir platformuz. Tüzel kişiliğimiz yok. Sivil toplumun çatısı rolündeyiz ve hiçbir siyasi partiye dayanmıyoruz. Tabii ki belediye olarak kurulmuş olan her kent konseyinin çalışma arkadaşı bulunduğu ilçede ya da ildeki belediye. Ama bu onunla yol arkadaşı demek, ortak bir siyasi düşünceye sahip olmak demek anlamına gelmediğini de bilin. Biz buraları güzel ayırdık. Kocaeli'deki kent konseyinin örneğini inceleyin, bizimle iletişime geçin, bizimle beraber yol haritasının içerisinde bulunun. O zaman bizim ne kadar burada neler ifade etmeye çalıştığımızı çok iyi anlayacaksınız yani. Evet, diyor ki Bernard Shaw, akıllı adamlar aklını kullanır, daha akıllı adamlar başkalarının aklını kullanır diyor. Evet, bizim başka akıllara ihtiyacımız var. Kendi aklımız evet çalışıyor. Elhamdülillah, şükürler olsun. Üretiyoruz da. Ama sizin fikirleriniz ve akıllarınıza da ihtiyacımız var. Siz bize doğru yolu öğretebilirsiniz. Bizim görmediklerimizi görebilirsiniz. Ben hep kendi yönetim kurulunun ortasında şu cümleyi kullanıyorum. Diyorum ki 28 kişiden oluşan bir yönetim kurulumuz var. Herkesin ilgi alanı çok farklı yerler. Benim bütün konuya müdahil olmam ya da o konunun farkındalığına varabilme gibi bir ihtimalim yok. Ziraat Odası ile ilgili olan sorunu ben bilemem. Oradaki Ziraat Odası kendi çalışmalarını yapacak, bize getirecek ve biz de buradaki köprüyü sağlayacağız. Gençlerle ilgili o yüzden meclislerimiz var. Gençlik meclisimiz gençlerle ilgili olan sorunları bize taşıyacak. Biz neler yapabiliriz, ne yapmamız gerektiğini ve sizlerle nasıl bir yol haritası belirleyeceğimizi konuşmalıyız. Buraları iyi anladık mı acaba? <clears throat> Gençler bizimle beraber misiniz?
İşte başarı çalışma, tabii çalışarak başarı oluyor. Bunu bütün bu öğretim hayatınız boyunca öğreniyorsunuz. Diyorsunuz ki çok çalışınca başarılı oluyor. Bunu hep duydunuz. Ama gerçek başarının bir eksikliği daha var. İyi bir ekiple çok büyük başarı sağlayabiliyorsunuz. Ekibiniz iyiyse gerçekten büyük bir başarı elde edebiliyorsunuz. Dolayısıyla ekipleşmek lazım. Sivil toplum örgütlerinin en güzel size öğrettiği örgütlerin içerisine dahil olun. Sivil toplum örgütleri en az bir üniversite kadar size eğitim, öğretim hayatında verdiği kadar bilgi ve birikim, tecrübe aktarımı olacaktır. Çok iyi bir okuldur sivil toplum örgütleri. İyi bir sivil toplum örgütündeyseniz muhakkak sizin hayatınızda renk katacaktır, dostluk katacaktır, arkadaşlık katacaktır, bilgi katacaktır, tecrübe katacaktır. Hayalinizde gidebileceğiniz yolların çok çok önünü açacağından emin olabilirsiniz. Bizim kent konseylerini çok iyi kullanan belediyeleri inceleyin. Kent konseyiyle işbirliği yapan belediyelere bakın. Muhakkak başarıları bir tık daha üsttür. Yani kent konseyine değer vermiş belediyeler muhakkak bir tık daha üstün olarak öteki belediyelerden ayrılacağını göreceksiniz. Çünkü ortak akıl. Çünkü kendine yapılan bir zırh. Kendisiyle alakalı olarak önerilerin sunulduğu, o platformlarda tartışıldığı ve bu doğru sonuca varıldığı yer olduğunu göreceksiniz yani. Lütfen sizden rica ediyorum. Bir sürü, bir sürü böyle genç arkadaşların bir arada olduğu sivil toplum örgütlerini kurun. İçine dahil olun ve bu proje üretin. Yani ben bugüne kadar birçok sivil toplum örgütünde görev yaptım. Genç Kocaeliler Derneğimiz var. Benim için çok iyi bir okuldu. Oradan eğitim olduk ve gördük diye buralara geldik. Bunu böyle yani Ayhan Bey de burada mı bilmiyorum. Başkanımız da burada mı? Genç Kocaeli Derneğimiz başkanımız da burada. Yani biz çok ciddi anlamda buradaki sivil toplum örgütlerinde eğitildik, tecrübelendik ve birikim sağladık. Sizler için de çok kıymetli olduğunu bilin. Size çok katkı sunacak. Tabii şimdi mesela bizim büyük şehrimizin özellikle önümüzdeki yılda yapmak istediği bir şey var. İşte bu birlik, beraberlik, sivil toplum örgütlerinin gücü ve kent konseyinin bir araya gelmesine katkı sağlayacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız önümüzdeki 5 yıl içerisinde diyor ki ben kentsel dönüşümü pahası ne olursa olsun yola çıkarak yapmaya çalışacağım. İşte ona güç olacağız, ona kanat olacağız. Onun arkasında onu itikleyen, onunla beraber yol yürümeye çalışan, engelleri aşmaya çalışan bir ekip haline dönüşeceğiz. Çünkü kentsel dönüşüm bir şehir için en zor yapılacak iştir. Ama bu şehrin çok ihtiyacı var. Marmara bölgesinin kentsel dönüşüme çok ihtiyacı var. Biz sadece şehri de konuşmuyoruz. Burada belki yabancı illerden gelen arkadaşlarımız da olabilir. Marmara bölgesinin kentsel dönüşüme çok ihtiyacı var. Bir deprem oldu.
Allah bir daha hiç kimseye yaşatmasın. Ama gördük ki bu depremin acıları çok çok büyük. Depremden önce o binaları yıkıp yapmanın maliyeti 50 lirayken şimdi 100 lira arkadaşlar. Biz bugün konuşmamız lazım olan yerlerden bir tanesi burası. Sizin gelecekteki ülkemiz için yatırım olacak paraların hepsini biz depremde ziyan olmuş binaların yeniden yapılması için harcamamalıyız. İnşaat Mühendisliği Odası Başkanımız buradaydı demin, ben gördüm. Çıktı mı acaba? Kahraman Bey çıktı mı? Kahraman Beyler bir çalışma yaptılar. Kocaeli'de İnşaat Mühendisliği Odası, o da yönetim kurulu üyemizdir aynı zamanda. 99 öncesi 161 bin binayı kontrol yaptılar. Depreme dayanıklı mı değil mi diye. Çok kıymetli, belki de örneği Kocaeli'de çıktı yani. Buralarda sizlerin de kentsel dönüşümle alakalı olarak fikirleriniz, destekleriniz lazım olduğu yerlerde muhakkak bunlarla ilgili sorunlar geldiği zaman masaya yatırın ve çözüm önerilerini sunun lütfen. Sizin için söylüyorum ben bunu. Çünkü biz böyle bir dönemi yaşadık. Genç gibi gözüküyor muyum bilmiyorum ama ben kendimi yaşlı hissediyorum. <laughs> Sizlerin yanında tabii ki ablacığım. Ama şöyle, yani ben 46 yaşındayım. Teşekkür ederim. Ama sonuç itibariyle 22 yaşında oğlum var. Hepimiz çocuklarımızın geleceği için çalışıyoruz. Hepimiz sizlerin geleceği için çalışıyoruz. Dolayısıyla sizlerin iyi bir gelecek sağlaması için kıymetli olan projelere destek vermenizi rica ediyoruz. Bana sormak istediğiniz sorular var mı?
Sedat Bey, 160 bin binanın incelemede sonuçları var mı herhalde? Veri var mı elimizde?
Var.
Yüzde kaçı, kaç gün yıkılacak pozisyonda veya bir depreme dayanıklı? Nedir bu?
Yani 99 öncesi içinle ilgili haritamız var. Onunla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımız seçimden sonra sunum yapacaklar. Burada söylemem çok doğru olmayabilir sayı olarak. Sadece 160 bin bina için de değil, ondan sonra 2007 yılı öncesi de şu anda bitmek üzere. Onda da galiba Kahraman Bey çıktı ama o daha iyi biliyor. Onlar yapıyorlar çünkü.
Ali Bey ne alır?
80 bin civarında da o binalar. Yani 2007, 99 yılından sonra bir yönetmelik çıktı biliyorsunuz. Yönetmelikten sonra 2007'de tekrar bir yönetmelik çıktı. Dolayısıyla o iki arasındaki tarihlere çok ciddi şekilde Büyükşehir Belediye Başkanımız Kocaeli'nin özellikle bütün ilçelerinde bunu yaptırarak yeniden yapılanmayı Allah'ın izniyle yapacağız inşallah hep beraber.
Evet, teşekkür ederim. Çok geniş bilgiye sahipsiniz. Biz de bilgileniriz bundan sonra. Ben de kent konseyi ilgili çok önemsediğim, hatta şunu söylüyorum, belediye kadar önemli kent konseyi. Çünkü bir siyasi şey değil, Daha katılımcı, daha çok gittiğiniz çocuktan gence, kadına, engelliye, emekliye kadar çok güzel işler yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Ben de yakın
Teşekkür ederim, sağ olun. Yani buradaki arkadaşlarımızın güçleriyle oluyor. Bütün meclislerimizin başkanları burada. Hepsine ayrı ayrı ve yönetim kurullarına teşekkür ediyoruz. Çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten iyi bir ekibiz yani. O yüzden başarı çalışınca oluyor ama iyi bir ekiple daha iyi oluyor.
Yani biz de çalışıyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten güzel bir ekip var. Çok da başarılı.
Teşekkür ederim.
Ben daha ileriye taşınacağını, özellikle sizin döneminizde daha bu 15. dönem başkanlığıyla beraber hayırlısına gelemedik ama iyi şeyler yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Özellikle daha dinlemeye geldik. Ben konuya biraz vakıfım, çok bilgiliyim ama belki birçok arkadaşım gibi katılımcı olun arkadaşlar.
Sağ olun. Evet.
Başkanın söylediği gibi gerçekten kent konseylerinde çok güzel işler yapılıyor. Yani
Yani şöyle sivil toplumun gücü özellikle deprem zamanında bunu anmak yani doğru oluyor mu olmuyor mu bazen tartışıyorum. Depremi hatırlatmak iyi bir şey değilmiş gibi ama evet.
doğru. Ben hani bir Kahramanmaraşlı deprem bölgesi insan olarak da doğru yani.
Ama şöyle devletin hareket kabiliyetinden daha hızlıyız sivil toplum olarak.
Unutturmamak lazım.
Gördünüz biz çok daha hızlı bir şekilde ulaştık. İnsanoğlu olarak bütün ilçelerden, bütün illerden Maraş'a giden belki de ilk ekip insanlardı yani.
Yani ben bir Kahramanmaraş bölgesinde deprem oldu.
Vatandaş sivil toplum örgütlerinin.
4.20'de, 4.30'da haberi aldım. İlk aradığım kişi Tahir Başkan, belediye başkanımız olmuştu. O süre içerisinde ve 2 saat sonra yemek üzerine buradan çıktı aşağıya.
Tabii işte devletin hareket kabiliyeti biraz ağır olabiliyor ama sivil toplumların hareket kabiliyeti çok daha hızlı ve çok daha böyle faydalı nokta atışı yapabilen yardımlara ulaştırdık.
Hızlı hareket.
Dolayısıyla sivil toplum o yüzden kıymetli.
Şunu söyleyeyim, yani ilimizin ve ilçemizin o bölgeye giden arkadaşlarımız hala orada adları anılıyor. Çok büyük teşekkür var, çok büyük minnet borçlar var. Birebir bize de iletiyorlar yani Kahramanmaraş'ta olduğumuz için bize. Gerçekten çok büyük emekler yapılıyor.
Türk halkını diğer milletlerden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi.
Biz şunu diyoruz, empati şey olmasın, deprem hiçbir zaman unutmayalım, bölge hala ihtiyaç sahibi, hala yardıma muhtaç.
Tabii ki.
Ben bölge insanı olarak söylüyorum, unutturmamak lazım. Her yerde ben çok dile getiriyorum ama hatırlatmak lazım. Bölgeye sadece Kahramanmaraş genel için söylemiyorum. Yok, Hatay da aynı şekilde, Malatya'da da, Antep'te her tarafta.
Allah bir daha yaşatmasın inşallah ama hazırlıklı olmalıyız her şeye.
O yüzden kentsel dönüşüme de çok önem veriyoruz. Çünkü burada yaşıyoruz. Oturduğumuz binalara güvenli mi emin değiliz yani. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Necdet Başkanım buyur.
Şunu merak ediyorum. Kent bir bütün, tüm bireyleriyle, tüm insanlarıyla bütün olarak ele almak gerekiyor. Bu bütünleşmede özel bireyler, otizm, Down sendromu, mental gençlerimiz, çocuklarımızla bütünleşmedeki kent konseyimizin planlarını öğrenmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Necdet abi, bunu senin sorduğuna inanmak istiyorum. <laughs> İnşallah sen soruyorsundur. <laughs>
Bunu ben bilerek soruyorum. Bazı şeyleri biliyorum. Bizzat herkesin bilgilenmesi için birazcık da soruyorum.
Necdet Başkanım Sivil Toplum Örgütü Başkanı ve bizim Engelli Meclis Başkanımızın yönetim kurulu üyesi. Ufuk sana soruyor galiba.
Yani erişilebilir kent, erişilebilir yüzyıl ilan ettik bu sene Kent Konseyi biliyorsunuz.
Evet.
Onunla beraber de aslında genç arkadaşların en çok ona ihtiyacımız var. Yani bu erişebilir kentlerle ilgili hani bir yerde bir problemin getirilmesi değil de problemle beraber çözümün getirilmesini de istiyoruz. Hani kent sadece erişebilirlik demek sadece oradaki engellenen insanlarla ilgili bir erişebilirlik değil. Aslında kentin imkanlarının hepsinden herkesin ortak ve eşit bir şekilde yararlanabilmesini gibi bir hedefimiz var. Bu yılki mottomuz da oldu bizim zaten. Ve bununla ilgili bizim proje ihtiyacımız var. Yani genç kardeşlerim eğer ki bir yerde bir aksaklık gördüler, işte mühendislik fakültesi vesaire bir dünya kadar şey var. Ve bunun nasıl giderilebileceğiyle ilgili aslında bize gelirlerse bizim de Necdet Bey'in sormuş olduğu soruyu çözmemiz, sorunu çözmemiz çok daha kolay olacak yani.
Necdet abi, Can Dostum projesinden bahsettin mi?
Gönderdim, toparlanıyor o da.
Çalışmış mı dersin?
<laughs> Gelecek. Çalışacak biraz daha. <laughs>
Başkanım, buradaki konuyu açmamdaki neden gençlerimiz var. Özellikle bizim otizmli gençlerde akran kaynaşması çok önemli. Yaşam merkezimiz var biliyorsunuz. Yaşam merkezimizde gençlerimizle beraber bu kaynaşmayı sağlarız diye düşündüğüm için ben konuyu açtım. Yani burada aslında bir toplumsal bir hafıza var. O hafızada yer edecekler. Özellikle de gençlerde yer etmesi çok daha önemli. Ufuk Başkanım zaten dedi onları.
Şöyle yapalım abi. Gençlerle sizin dernekteki çocuklarımızı ve arkadaşlarımızı buluşturacak projeler üretelim, olur mu?
Elif Hocam zaten burada. Ben şimdi Elif Hocam'ın öğrencileri zaten bize geliyorlar.
Tamam.
Hem staj babında hem gönüllü olarak. Yani staj bitse bile gönüllü olarak devamlı geliyorlar. Bizde de dediğim gibi akran kaynaşması çok önemli. Örnekleme çok önemli. Konuyu bunun için ben açtım.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başka sorusu olan var mı?
Bu değerli söyleşi için çok affedersiniz.
Zamanımız doluyor çünkü.
Evet, <laughs> teşekkürler. Değerli söyleşi için Sayın Sedat Köse'ye çok teşekkür ederiz. Kendilerine teşekkür takdimi için Sayın Doçent Doktor Mustafa Eren'i de sahneye davet ediyorum. Şöyle vereyim.